Let the darkness take control.
Gelemedin değil mi?
Evet.
Ben seni gördüm.
Ben gördüm seni abi.
Osman abi ben niye gidiyorum ama?
Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz.
Dön dön.
Öncelikle sizin için yaptığım bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok memnun olurum.
Lan normal adam. Gel gel Mali, ayrılmadım ben ya. Ali alma adam.
Şimdiden herkese teşekkür ederim.
Gel gel.
Biri atıyor.
Oo. Of. Apo'ya. Ya.
Silahı yeni almıştım. Şarjör değiştirirken vurdu.
Nerede bu adam?
Evin içinde ikinci katta adam lan şarjör değiştirirken patladım. Keleşi aldım yerden.
Osman abi keşke geleydin be.
Aha adam alt katta. Ali nerede?
Lan
Ali önündeki evde alt katta pusuyor.
Biliyorum abi.
mermi değiştirirken patladım.
Ali çok uzakta.
Şimdi gelirim abi.
Ya kask yelek yok adamlara bakacağım da.
Gördüm bitireceğim
Yavaş yavaş evladım yavaş.
Doğru diyorum yavaşta.
Aha tamam Ali.
Abi arkada insan var, bir saniye.
Oyna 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 oyna. Bravo.
Yumruklayın abi leşin gelmediyse.
Geldi geldi. Ona şimdi bir sağlam bir Direkt atıyor bana Ali.
Ne yapıyor?
Hadi köpek. Bana böyle şey yaptırıyor. Ne diyorlar ona? Fake mi diyorlar?
He he.
Ha, fake atıyor bana.
Gösteriyor, geri çekiyor.
Ha.
Abi 8'e kadar alabilirim. Bilginiz olsun.
Vallahi bulursak veririz Mali'cim.
Ne yapacağım Ali?
Hemen.
He?
Ne yapacaksın 8'e kadar?
<clears throat>
Belki M24'ün ucuna takarım da adamları görün ya.
He.
Burada vardır bir Renault Victoros'cuk ama.
Abi kar yanaklık vesaire bir şey bulursanız yani yanaklık şeklinde oluyor.
Okey.
Yani her yer motor dolu Ali.
O neydi lan abi?
Ben de motor buldum abi.
Marked a vehicle.
Mini var burada isteyene.
Araba buldum ben, araba buldum. Ben size geleyim almaya.
Buldun mu?
He.
Okey.
Ne o keskin nişancı mı?
Ha, uzatılmış.
Ha, yukarı kiliseye baktınız mı?
Evet.
Baktık baktık. Hadi Allah'ım bana.
Adam ışınlanmayı buldu. Sol tarafta bak bir tanesi. Arkadaşına koştu.
Ne oldu?
Bir tanesinin arkadaşını kaldırıyor.
Benim önümde mi?
Evet.
Bayağı bir iyiydi. Of. Mali yardıma git Ali ya.
Dönüyorum abi. Nerede adam? Yok ya burada kimse.
Bu nereye gitti ya? Hay arkadaş bir yukarı çıkamadım ya. Birisi daha olacak bundan ya. Bak.
Anan dini.
Ali arkamızda, Ali arkamızda.
Allah kahretmesin be. Ben nereye takıldım öyle ya?
Bu taştan üstünde durmak sorun ya.
Ya arkadaş. Şuraya dur. Bir duvar yapayım da.
Öldü mü o direkt?
Öldü öldü.
Birader ben anlayamadım ki kardeş bir şey.
Ben ta en sonunda bu adamı öldürdüm diyor. Onu oynayacağım bir.
Evet. Ona ben baktım. MK var onda.
Taştan arasında size bayıltan adamı diyorum ben. Ona baktın mı?
Ben ona gittim işte direkt.
Aleykümselam Umut. Umut Çetin. Çekin.
Ulan şuradan bir tane kill alamadık mı?
Abi vallahi sana salmak isterdim ama ortalık çok karışıktı.
İşte DP ile birini bayağı bir yedim ama o da bizi yedi.
Hadi arabaya.
Mali gel kardeş gel.
Geldim geldim. Nedir kuşlar?
Gözün aydın.
Koşun.
Sessizce koşun abi.
8 MK. Apo ne? Anlamadım ki Apo. 8 MK. Şu önümüzdeki evler nasıl sizce?
Valla doluluk oranı
Oo.
Bak burada araba durmuş.
Oo, bir şey atıldı.
Nerede durmuş araba?
Ta arkamızda.
Mali adam var buralarda bir yerde.
I need some rune crystals.
Bomba işareti çıktı.
Aynen.
Bak bir tane daha çıktı.
Evet gördüm.
Çok 556.
Biri sürünüyor mu ya? Bizden sürünen biri var mı?
Yok.
Yok.
Biri sürünüyor o zaman.
Çok araları açmıyorum ya Ali, birbirimizi kaldıramayız bu alanda. Ha, yakınmışsın gerçi ya.
Olur abi.
Drop düş. Sağa drop düşüyor.
Marked an airdrop.
Alanı verdiği yere bak ya. Lan bu 9 kişi nerede? Abi sağdaki dağdan oynayacağız bak. Alana.
On my way.
Okey.
Bak da karşıda buggy durmuş. Bak be bak.
Oo.
Ali bomba attı biri. Ali aşağıda drop'a gidiyor biri.
Ben gördüm ya adamı.
I need some rune crystals.
Bilmiyorum.
Düşman görüldü.
Ne oldu, bayıldın mı?
Çalamadım.
Ben de çalamadım.
Ali drop'un başında iki kişi. Birinde kamuflaj var.
Biri şurada ya.
Enemies ahead.
İki kişi orada. Biri değil. Kamuflajlı var, bir normali var orada.
Osman abi.
Of. Benim burası.
Abi sen hem kendin dedin fazla açılmayalım diye.
Abi siz sağdan daha oynayalım deyince ben oynadım.
Hep birlikte oynasak ya abi.
Burada tam 4 kişi varmış mali benim olduğum yerde.
Ha,
Ha bunlar da girdiler birbirlerine. Aynen. Yul mavul bitirdi hepsini bak.
gördüm Ali. Biri bana işledi. Biri de soldan açılıyor öbür.
Osman abi öldüren daha var sıkıntı.
Önümüzde onlar. Ali bomba atıyor.
Birisi kaldı. Yani bundan bacanakları var ama.
Bir Arap kaldı. Grozalı bir de Türk var. Bak Grozalı da orada.
Ali önümde, Ali önümde, dropta Ali.
Hangi dropta?
Geliyorum sana doğru. Daşta, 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 daşta. Tam önündeki hizandaki daşta Ali. Bak. Tam önünde. Tam önünde. Biri de üstte, ağaçta.
Bravo.
Sağ tepede ağaçta. Soldan bizim şey yaptıklarımızı unutma Ali. Biri orada.
<laughs>
Güzel.
Oh be. Güzeldi.
Hadi son dakika video çıktı Ali.
Aynen. Zaten bir tane hazırladım da bu da yedek oldu, iyi oldu.
<laughs>
Osman abi sen bir tane alamadın mı ya?